Ee, selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History iki serisinin kaldığımız yerinden devam de etmiyoruz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, bu serimiz Devlet Selimiye, yani Selimiye Beyliği. Neden Devlet Selimiye diyorum? Çünkü burada bir kurabiliyoruz. Eflak'tan ve Boğdan, Sırbistan ve Boğdan'dan topraklarımızı alacağız. Yanlışlıkla tur, ben niye tur geçtim lan az önce? Neyse, seriye başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstatistiklerimiz bayağı bir arttı bu arada. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ee, bu arada videoları on beş dakika tut demişsiniz. Ben de on beş dakika falan tutarım büyük ihtimal. Ama bu ilk bölüm olduğu için biraz uzun sürebilir ve tek şey olduğumuz için, yani tek eyaletimiz olduğu için ilimiz falan. Neyse. Bu arada e, açıklama kısmından da Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Gelebilirsiniz de. Çok güzel kapımız açık herkese. Hemen buradan ordumuzu ters ederek başlayalım. Nüfus artışına vermemiz lazım. Ekonomi büyümesine şunu on beş yap. Ekonomi büyümesine on bir verelim. Vergi gelirine bayağı vereceğim çünkü nüfus abanacağız ya, o yüzden. Şöyle yönetim ver. Tamam. Şimdi ilk savaşımız tabii ki de Eflak olacak. Eflak'tan sonra Boğdan falan, ama Osmanlı ile aramı gayet çok gayet değil çok iyi tutmam gerekiyor. Macarlarla da iyi tutmam gerekiyor. Bu arada biz <laughs> hikayemizi anlatayım. Hikaye denmez de. Selimiye Beyliği e, Macaristan'dan Türklerin kötülenmesiyle, yani köleleştirilmesiyle isyan olarak şey oldu. İsyan yaparak çıktılar ve e, Balkanlarda tek Türk devleti ol, olmayı başardılar, yani Osmanlı hariç. Evet, öyle bir hikayemiz var ve şehir devletiyle yönetiliyor. Şehir devleti de gayet güzel bir şey bence. Hemen şuradan o vergileri arttıralım. Vergi çok güzel, vergi alalım. Verginin kokusu mükemmeldir. O şeyle gitmeyeceğiz tabii ki de. İleride geliştikçe onu da kısmaya başlayacağız. Yani gerek yok. Ee, şeyimiz artsın, mutluluk artsın. Değil mi? Şimdi bakalım bakalım. Litvanya ile de aramı iyi tutmam gerekiyor. Ama bana Osmanlı yeter de. Bu şimdi şeyle savaşacak. Ee, Bizans'la birazdan savaşır. Ee, zaten o savaş açıyor herhalde. Şimdi benim iyice bir para biriktirmem lazım. Biriktirdikten sonra da Eflak'a buradan böyle girmem lazım. Alabildiğim kadar. Şimdi ben Eflak'tan ne kadar alacağım? Ona bir bakalım. bir, iki, üç, dört tane toprak alacağım. Boğdan'dan, pardon, Sırbistan'dan iki, Boğdan'dan da bir. Boğdan burası bu arada. Şurayı alacağız. Orası Türkler için değerli bir toprak. Sanayi, yatırım falan filan. Atıyorum tabii ki bunları da. Moldova toprakları bu arada bunlar. O yüzden böyle diyorum. Gerçekten de öyle yani. Şu an günümüzde Moldova Türkleri vardı. Yani şu anda Avrupalılaştırdılar ama asimil oldular. Romanlar yaptım ama maalesef maalesef. Şöyle zaten. Nasıl, nasıl lan? Şöyle bir yerde Moldova şurası. Sanırım. Yok, burası Ukrayna'nın. Neyse ya. Biz paramızı biraz biriktirelim. Siz de o sırada açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelin. Böyle bir şey güzel olur. Bakalım be etrafımıza. Burada bir Napoli var. Napoli ile aramı iyi tutacağım ama Roma'yı fethedeceğim. Belki Napoli'yi de alırız. Duruma bağlı değişir. Burada bir e, Avrupa. Oo, İngilizlerle savaşa girmiş Fransa. Bakalım ne olacak. Abi şu an İngilizler ittiriyor. İngilizler ittiriyor. Zaten onların toprakları burasıydı. Az önce ama ittirmişti.
Bir de Kastilya girdiği içinmiş. Oo, Kastilya alır ya bunlar. Her türlü Fransa dayanamaz ki. Evet, hiçbir türlü dayanamaz Fransa. Bak bir yandan İngiltere, bir yandan Fransa. İngiltere'nin nüfusu şeyi kaç? yüz bin. Bunun altmış dört bin. Kastilya kaç? Abi hiçbir türlü dayanamaz. Bir de asker erişim vermişler. Oh mis. Gayet güzel. Bakalım acaba bunu alabilir miyiz şu anda? Bence alamayız ya. Karşımıza bir oyun orduyu koyar var ya, içimizden geçer adam. Adam şu an kaç, kim bilir ne kadar vardır adamın. O bizim için sıkıntı olabilir ya. Şöyle ben buraya cephanelik basmak istiyorum. Nerede cephanelik ve ikmal kampı? Evet, bunlar gerçekten çok işimize yarayacaktır bunlar. Evet, hemen onlar bir olsun. <sighs> Evet. Bu arada yeni serimiz hayırlı olsun. Kırım Hanlığı Grid orada bakalım. Kırım Hanlığı'nı bilenler bilir. Bizans'ta bize gayet güzel bir şey yapmış, yaşatmıştı. Sinir krizi. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz, kanalımdan ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım ne olmuş. Oo, barış yapmışlar. Abi ben yaşamaz sanıyordum da yaşadı lan. Şu kim? Ha, Burgundiya. Burgundiya dük-, düklüğü mü? Dük-, dükalığı değil miydi oğlum o? Evet, burada Best Horn, ee, Avrupa Hanedanlığı herhalde, bilmiyorum. O Danimarka'da oğlum, Danimarka hep böyle miydi? Yok lan, buraları fazladan. Ve burası az. Evet. Şuralara lan, yanlışlıkla mikrofon elimdeydi. Evet, bizim otuz binimiz tekrardan oldu ama bize bu kadar para yeter mi? Tabii ki de yetmez. Abi şu an benim aşırı bir şekilde savaş ilan edesim var ama birisine, herhangi birisine. Bu arada Osmanlı savaşa girmiş. Kimle? Macarlarla mı? Bir saniye, bir saniye. Bak burada işler karışır. Osmanlı kimle savaşta? Venedik'le. Hmm. Ben Macarlarla eğer savaşıyor olsaydı net bir şekilde savaş ilan ederdim. O yüzden buna ben biraz yardım etmek istiyorum. Armağan gönder. Şöyle bir iki bin yeter. Zaten bize de nüfus yok. Aga. Adam ne yapabiliyorsa yapsın iki binle. Bakalım ne yapacak. Macarları onların bitirmesi gerçekten bizim işimize çok işe yarayacaktır. Polonlarla bir saniye. Polonya ile bir koalisyon kursak peki? Polonya ile bir koalisyon kuralım şuna karşı. Macaristan eğer kabul ederse gerçekten çok hoşnut olurum. Ama etmedi. Şimdi bakalım Macarlar ittirecek mi? Şöyle bakıyoruz. Yok ya. Macarlar ittirir her türlü. Bakalım bir. Ama duruma bağlı değişir ya. Adamlar güçlüymüş bu arada. Hı, Avusturya Arşidüklüğü. Macarlar ittiriyorlar. Ben şu an bir ihanet etsem ederim lan. Ederim vallahi ederim. Çok da güzel ederim. İçimde çok hoşnut olur.
Ederim. Ama bu benim içimden geçer ya. Hiç ben riske girmiyorum. Adam kırk bin ekonomisi var şu anda. Ben direkt buna savaşım ilan ediyorum. Çünkü artık ordu bastık. Yani artık kılıfından çıktı ordu. Şöyle yapıyorum. Buraya bir, bir tane ordu. Savunma yaparak gideceğim bu arada. Şuraya bir gitsin ordum. Hayda, şurayı boş bıraktık. Bir saniye. Bir saniye, asker almadan bu ordu ne, neye yetecek bilmiyorum ama. Şöyle yarısını böl. Bunu da ya oraya her türlü alacak adam da. Oo, aldık lan. Helal olsun vallahi bize. Gerçekten güzel oldu bu. Bu zafer bizi gerçekten nam kazandırdı. Nam kazandıracak bir savaş oldu bu bizim için. Şimdi hemen barış anlaşmamızı yapalım. Şöyle alıyorduk. Evet, bir de buraya alalım. Tamam, şu an Eflak'tan alacağımız şeyler bitti. Ee, bakalım bir. Evet, buradan al, bütün orduları aldık. Tabii de fazladan da aldık. Alabiliyorsak neden almayalım fazladan. Şimdi oraları şey yapmam lazım. Asimile, dur, hepsini yapamadık. Hepsini şey yapamadık. Asimile için bize para lazım. Para için de şey lazım, ekonomi lazım. Aynen öyle. Ekonomi için de savaş lazım. Bu kimle savaşta? Venedik'le de savaşta. Venedik Osmanlı'yla da savaşta. Ve aldı. Artık Venedik diye bir şey de yok, kalmadı. Şurayı alacak büyük ihtimal. Şurayı da bana verseydi ya. Vallahi keşke bana verseydin. Oo, manyak. Abi Macarlar, Macarlardan eser kalmadı. Oo, Osmanlı'yla da savaştı adamlar. Dur aslında ben alırım ya. Tüh, neyse. Adamlar şu an haritadan silindi. Bir saniye, şöyle biraz yaklaştıralım. Tamam. Avusturlarla da tamam. Şu anda bu benim lokmam haline geldi. O ayda vasal almış. Özgürlük arzusu basıyor. Tamam tamam, bu bizim işimize yarar. Osmanlı ile buna bir gireriz var ya, ben bunun hepsini alırım. Daha sonra Avusturya'yı da alırız. Bakalım bir. Bunların nüfusuna bir bakalım. Abi bu adamın yaptığı o imparator mu? Nasıl lan? Allah Allah. Garip. Ş- bir dakika. Ben şehir devletiyim. Şehir devleti, monarşi. Bunların hepsi monarşiymiş. Bakalım bu ne? Monarşi. Ee, bunlar niye yeşil? Hay göçebeymiş. Bir tek bunlar şey, şehir devleti. Evet. Biz de monarşiye geçeceğiz tabii ki de. Selimiye devlet devlet Selimiye kurduğumuz an geçiyoruz. Biraz para biriktirelim. Evet, şimdi asimile edebiliriz bence. Şöyle asimile butonu gelsin ha. Ee, evet, hepsiyle yapabiliyoruz. Tamam. İki toprak yapabiliriz sadece ve önümüzde üç toprak daha var. Demek ki altı bin altı bin yapacağız. Hemen şöyle bir bakalım, Macarlar biriyle daha mı savaşta? Yo. Yo, savaşta herhalde. Yok lan, hepsiyle barışmış. Ulan var ya, yazık lan. Ya üzüldüm valla.
Ama bana Osmanlı bak buraları vereceksin her türlü. Yani seninle savaşımız hak oldu artık. Çünkü benim senden buraları almam lazım. Sana Avrupa'yı salmam Osmanlıcık. Şimdi sen bir şununla bir dur. Ticaret talep et. Şuna karşı koalisyon kur. Şuna bir koalisyon kuralım ya. Gir şuna sen bir. Aha kabul etti. Bakalım koalisyon nasıl bir şeymiş. Aa beraber savaş ilan ediyoruz. Tamam tamam. Düşündüğüm şey. Hemen orayı bir Osmanlı bir yutsun bakalım. İlk defa koalisyon isteğim kabul oldu bu arada. Çok garip bir şeymiş. Evet, adam bayağı yayıldı ama. Tabii ki de kaçıyorlar. Bir de Bizans patlak vermezse iyidir. Oo oğlum Osmanlı var ya. Tutma da hiç iyi değil. Gerçekten biraz şey var. Beyninde sorun var oyun oyundaki Osmanlı'nın. Bakalım geri çevirecek mi? Her türlü çevirecek de tabii. Yani biraz sıkıntı çekecek. Şöyle hızlı hızlı basalım. Tamam, ikimiz kaldı. Şimdi biraz daha para biriktirip Sırbistan'a dalmak istiyorum ben. Tabii onun için tabii de para lazım. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Biraz para biriktirelim. O Macarlar bir daha mı? O Polonlar girmiş bu arada şeye. Aho. Sıkıntı. Macarları niye çağırmadılar savaşa? Bunlar özgürlük arzusu bastı o zaman. Bir saniye hemen bakalım. Evet. Şey olmuşlar. Dur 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 hemen şununla e, şey yaparız, merak etme. Evet, barışımı yaptım ben. Osmanlı da yaptı zaten. Tamam. Artık yapabiliriz. Zaten adamın alacak toprağı kalmamış. Osmanlı almış, sömürmüş. Şimdi Osmanlı'yı Bizans'a karşı nasıl kışkırtabiliriz? Koalisyon kursak gider mi? Bu arada artı doksan altıyız. İttifak olursak oluruz ha. Olalım mı? Bunu da bir yorumlarda yazın. Osmanlı ile, Osmanlı'yla ittifak olalım mı olmayalım mı yorumlarda belirtin. Eğer eğer isterseniz de oluruz yani. Ona göre savaşa gireriz Osmanlı ile sürekli. Ama ileride ihanet etmek istiyorum. Çünkü ben Avrupa'daki topraklarını ondan alacağım. Net bir şekilde. Hem toprak güzelliğim için hem de ee, şey olduğu için, limanlarda olduğu için değerli. Ben şu an hiç limanla alakam yok şu anda benim. Hiçbir toprağıma liman kuramıyorum. Ama Osmanlı kurabiliyor. Donanmam sıfır yani benim şu an. Lan dur gitsin ya. Allah Allah. Tamam, şu an bu Sırbistan'ı yenebilecek güçteyiz sanırım. Bakalım. otuz ikiye elli bir. Hayır. Ama dört bin iken dört bin ekonomi iken Eflak otuz binde onu çok güzel bir şekilde almıştık. Evet. Çok güzel bir şekilde almıştık abi. Her türlü alırız. Bu arada Milano gelmiş. Milano. Abi sen kafayı mı yedin? İlla sana girmemi mi istiyorsun? Ha? Yerim seni. Adamsın. <laughs> Ama Bizans patlak verdi.
Bakalım Osmanlı ne yapacak bu durum karşısında. Abi çok kolay, bak şuralardan asker basacaksın işte ya. Bas iki dakikada zaten adamın başkentini de aldın. Hadi çevirirsin. Çevirirsin adamım. Evet, buraları aldı. Oraları da al. Bizans şu an biz olsaydık net alırdık bu arada. Hemen barış yapardım. Evet, başkenti Edirne'yi de aldı. Şu anda tek orası kaldı. Belki Atina asker erişimini vermeyebilir. Bu arada askerlerini artık görebiliyoruz bunun. Bakalım ne yapıyor bu. Hemen buna ben müttefiklik ol-, müttefik olmak istiyorum. İttifak talep etten. Evet, teklifi gönderdim artık. Osmanlı ile bir müttefikiz. Gayet güzel, gayet güzel. Evet. Bakalım kaç dakika olmuş. on iki dakika olmuş. Tamam. Bir iki, iki üç dakika daha bekleriz. Videomuzu da sonlandırırız. Ya, o Osmanlı Atina'dan asker erişim almış bu arada. Ya Osmanlı her türlü çevirecek de. Bakalım Osmanlı da almış mı? Evet, Osmanlı da almış. Bu arada mor olunca net almış oluyor zaten. Biliyorsunuz siz. Ama bilmeyenler için söyledim yani. Evet, şu an yağma yapıyor. Osmanlı'dan beklenmeyen hareketler. Abi ikisi de niye oraya daldı? Yani. Tamam, barışını da yapsın. Hadi yap. Tamam, yaptı. Şu an Atina'ya dalmasının yeridir bence. Dalsa bence mükemmel olur. Artık Osmanlı'nın bir müttefiği var ama güçsüz bir müttefik. İleride büyüyecek bir müttefiğiz Osmanlı için. Şöyle hemen asimilelerimizi yapalım. yüzde yüz istikrar için. Şunu on versek iyi. on bir olsun. Uğraşmaya değmez. Şuna dokuz ver. Hemen. Ee, buna sekiz olur sanırım. Şöyle. Buna da sekiz. Ve tamam. Şu an gayet güzel. Her toprağımız asimile oluyor. on on bir diye. Hepsi asimile olurken biz de güzelce bir savaşa gireriz Osmanlı ile. Sırbistan'a gireriz. Ama pek Osmanlı ile girmek istemiyorum ben o savaşa ya. Gerçekten var ya, hiç istemiyorum ama Osmanlı girecek gibi gözüküyor. Osmanlı bir girsin bakalım bir. Savaşa hazırlan. Osmanlı İmparatorluğu dört turluk. Diyelim bakalım bir. Şöyle asker basmak istiyorum. Askerlerin hepsini basacağım ben şimdi. Şu ordular şuradan sen bir daha bas. Bu orduları sen buraya gönder. Bir daha basalım ve tamam. Şu an gayet güzel bir savunma yapacak güçte olduk. Buna savaş ilan etsek alır mıyız biz şu anda? Bakalım, denemekten zarar gelmez. Zaten bir tur sonra da Osmanlı geliyor. Benim daha fazla toprak almam, Osman-, al-, almam lazım Osmanlı'dan. Bakalım ne yapabilecek bize. Evet, güzel bir şekilde ilerliyoruz şu anda. İnşallah kötü olmaz. Osmanlı bir şey yap artık. Abi orayı bari bana ver. Boş boşuna abi ona verdi ya. Ya ona sen nasıl verirsin ya? Adama bak, savaşmayı bilmiyor ya. Neyse hemen şunu bir şey yapıyorum ben. Ters ediyorum. Ee, evet, bu arada da ters edebiliriz. Ben şimdi bundan nereleri alacağım? Öncelik, önceliğimi ona vereceğim. Şurası ve şurası. Tamam, hepsini alabiliyorsak alırız ama orayı da alacağız kesinlikle. Şöyle hemen barışımızı verelim. Şura, şuralar.
Aa, yine karayla bağlantımızı kuramıyoruz. O zaman şöyle yaparım. Yok, böyle de yapmayayım ya. Aa, olmadı vallahi. Aa tamam, yetti lan. Osmanlı fazladan almış şerefsiz. <laughs> Bu arada o hakaretler şey amaçlı yani. Kötü amaçlı değil. O yanlış anlaşılmasın. Şu anda Devlet Selimiye kurabiliyoruz. Evet, Selimiye Beyliği'nin buraya kadarmış zamanı. Şöyle bir Devlet Selimiye. Aa, orası da gerekiyor değil mi? Boğdan'la da savaşacaktık. O zaman demek ki diğer bölüme. Evet, hemen biraz turumuzu geçelim bakalım bir. Birkaç tane toprağı asimile edelim. Osmanlı Eflak'la savaşta. Ee, nasıl bir şey yapabiliriz? Onayla diyelim. Ee, şöyle bas zaten. Adamın kaç tane ordusu var oğlum orada? Hemen şey al, kredi çek. Şöyle üç bin çektik. Bir saniye, şuradan bir daha çek. Abi hareket puanı kalmadı. Düşünsene adam benden toprak alıyormuş. Aa, daha savaşa girme, girmedik mi? Tamam tamam, ben boşuna o zaman kredi çektim. Neyse bir şey olmaz. Zaten üç binlik kredi yani alt tarafı. Hayda, adama bak. O, o zaman orayı mecburi olarak alacak. Tam orası, orayı Osmanlı aldı. Ben alabiliyorsam Osmanlı'dan alırım. Alamıyorum. Tamam, alsın Osmanlı. Alsan oğlum işte. Allah Allah, al. Al al, izin veriyorum. Vallahi bak izin veriyorum. Al. Tamam, aldı. E arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu arada Osmanlı yine savaşa girmiş.